Seçeceğim. Evet.
Eşek şakacısı.
Şakacı. Şakacı biliyorsunuz ne? Tam bir eşek şakacısı. Ve gerçekten bana sadece eşek şakaları yapıp yapıp duruyor.
Büfe verir kesin ha.
Büfe verme. Vallahi çok sinirlenirim bak ha.
Belki gerçek olur.
Ya inanamıyorum. Pelin nerede o?
Ne?
Arkadaşlar Luna Park serisi. Pelin verir misin annem?
Onu buraya koymadım.
Koymadım mı? Arkadaşlar Luna Park serisi çıktı gene. Ve aynısı. Yani Luna Park serisinden bir tek çarpışan arabayı seviyorum. Bana onu ver. Veriyorsan bunu verme.
Vereyim mi çarpışan arabayı sana?
Yok.
<laughs> Gösteririm belki.
Takılsana ya. Niye takamıyorum ben bunu? Hah, taktım arkadaşlar. Bakınız. Şimdi hemen yapıyorum. Şurada atlı karınca şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ve böyle çeviriyoruz. Çevir, çok çevirince uçuyor gidiyor, ayrı mesele.
Söyle.
Ben bunu hiç ama hiç sevmiyorum.